Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine hep birlikte kuşlarımızı çekeceğiz. Yeni bir YouTube videosu. Ya bu ya beşinci ya altıncı. Ama e, siz söyleyin. İki, ikinci bahçe vlogunu çekiyoruz. Şunlarımızı açalım. Bu ikinci bahçe vlogu. Haydi sizlerle. Şakalarda var mı? Yok. Evet. Ekran niye parladı? Heh. Kapımızı da kilitleyelim. Yem alalım. Şöyle yemimizi atalım hafif hafif. Şöyle yapalım. Evet, taş yiyorlar. Yesinler bakalım. Başka kümeslere de gideceğiz yakında. Kümes ziyaretlerine. Sizler için en iyi videoları çekiyoruz arkadaşlar. Aşağıdan bir like butonuna çöktürün bakalım. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Bugün buraya şey döküldü. Taş döküldü. Bunları yiyor şerefsizler. Burada maşallah. Evet. Gel. Şöyle yem atayım da gelsinler. Ey maşallah.
Arkadaşlar en kısa zamanda kümes temizleme videosu gelecek. En kısa zamanda. Şu an uygulamalarla, programlarla uğraşıyorum. Feyza'da da bu gibi. Şu programları hallettikten sonra hemen kümes temizleme videosu gelecek. En kısa zamanda getireceğim size bu videoyu. Ee, şunu çek abi, bunu yap kardeşim derseniz çekerim. Kümes ziyaretlerine de gideceğiz en kısa zamanda. Şimdi kuşlarımızı izlemeye devam edelim. Aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Bugün ya da yarın kümes ziyareti videosu gelecek arkadaşlar. En kısa zamanda gelecek. Şu dişi beyazımıza dokunalım. Yıllar sonra bir ilk defa kaldıralım şunu. Ey maşallah. Ey maşallah. Yıllar sonra ilk defa kalktı damızlık dişimiz. Geldi arkadaşlar. Şu limon dişimiz de oynuyor yani, takla atıyor. Atmadı ama şanslıydı. Arkadaşlar Miro diş erkek kalktı, hemen düelliyorum. Gel daha gel. Arkadaşlar Miro kalktı, gelmiyor aşağı.